Birlikte abimle Poco kasıyoruz arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Oyunun adı Lemon Box. Ali söylemeden.
Evet. Arkadaşlar, abim dünya sıralamasında kaçıncıydın abi?
Bilmiyorum ki valla. Bayağı kastım ben. Sen bak istiyorsan.
Bakalım arkadaşlar. Ben 51.yim Poco'da.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben ana kanaldan yorum yazacağım. Ona da abone olursanız çok sevinirim. 5 aboneden sonra 250 abone oluyoruz. Desteklerinizi verin lütfen.
Kaçıncısın gözükmüyor. Heh. 37. abim arkadaşlar.
Sen kaçıncısın? 51 mi?
51 evet. Arkadaşlar, oyunun şöyle bir gıcık yönü var.
Eksi verince çok veriyor.
Bana abim video çekerken bana eksi 74 verdi. Değil mi abi?
Evet arkadaşlar. Bu arada reklam çıkıyor. O yüzden uygulamadan çıkıp tekrar girebiliyoruz. Kusura bakmayın. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz biz de.
Arkadaşlar artı 66.
Ta eksi de çok veriyor, artı da çok veriyor işte.
Allah, reklam.
Böyle olunca.
Arkadaşlar reklam çıktı, ben bir durdurup geliyorum.
Durdurma, durdurma.
Ha tamam, durdurmuyorum.
Direkt çık gir.
Arkadaşlar çıkıp gireyim.
Eksi 4 verdi. Bak arkadaşlar eksi 4 veriyor.
Çıkıp gireyim. Arkadaşlar.
Eksi 4 veriyor. Ondan sonra bir 18 veriyor.
Nerede?
Ondan sonra bir 32 veriyor.
Evet arkadaşlar.
Bana öyle bir kere oldu. Size de olmasın inşallah. Bu arada oyunu öneririm size.
6000 kupa oldum.
Oyunu size öneririm. Arkadaş da ekleyebiliyoruz. Ben Ali ile arkadaşım şu an oyunda. Orta 80 verdi.
Oha. Değil mi? Oha.
O Ali benim profilim nasıl? Ali benim profili göstersen arkadaşlara. Şunu böyle görünmüyor. Friend. Profil. Ha benim profil bu. Beğendiniz mi? Benim karakterlerimi de göster istiyorsan şöyle. Profili Brawler. Şöyle kupalarını falan görebilirler.
Bunlar altın 3.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla video çekiyorum. Kutu açtım. Savaş kutusu açtım diyecektim. Piper çıktı.
Piper. Yani pipet. Değil mi?
<laughs> Bizim.
<laughs> Arkadaşlar 6000 kupa olduk. Bana bir alkış gelsin artık. Sağ ol, alkışlamaya gerek yok.
Arkadaşlar bir savaş kutusu açak.
Arkadaşlar.
Ali gel bir savaş kutusu açak. Karakter çıkar.
Tamam.
Sana çıkar direkt bu arada, biliyor musun? Çıktı. Clancy çıktı.
Arkadaşlar reklam çıktı arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın.
Ali Clancy çıktı savaş kutusundan bak.
Oo çok iyi.
Arkadaşlar hesap iyi ya.
Gireyim. Abimin 38 karakteri var. Ben garibanım.
Oo! Şehit geldi ardından.
Arkadaşlar ben garibanım. <laughs>
Gerçek ağlamıyor bu arada. Ardından şehit geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar 37. kademedeyim.
Ardı ardına karakterler gelir mi oğlum? Ardı ardına. Clancy ve Shade yani.
Ya! Reklam niye çıkıyor ya?
Bana bak.
Bana bakma. Puto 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 puto.
Tamam sen bir daha funk söyleme.
<laughs> Oha, nara 120 oldu elmas.
Benim elmas kaç biliyor musun?
Kaç?
6720. <laughs>
Oha! <laughs> Benim 404.
Şu krediler ne işe yarıyor? Ben onu hala çözemedim.
Arkadaşlar şu oyunlardan oynayalım mı? Oynayalım.
Tamam sen oyna, ben birazcık kupa kasayım. Seni geçeyim. Bu arada Poco 8032 oldu. Bayağı kasıyoruz yani.
Evet abim bayağı kısıyor. Onun için abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Ana karakter ay,
Oli!
ana hesabının adı şey Mete.
Ben Metan Edit 45 de ben yorum atarım zaten. Siz bakarsınız arkadaşlar.
Onun ikinci kanalının adı da Oyuncu Medan.
Roblox'cu Hayır, Roblox'cu Metan. Ha, ikinci kanala abone olmalarına gerek yok.
Lan yanlışlıkla Omega açtım. Afrikalı abi.
Evet.
Afrikalı abi.
Oo, Surge çıktı.
Arkadaşlar eksi 18.
Alex 18 dedi, bana da Surge çıktı arkadaşlar.
Yemin et.
Savaş kutusundan çıktı.
Oha.
Eksi 4 lira yedik yani.
Yemin et.
Eksi 4'ü geçebiliriz oyun arkadaşlar.
Evet. Evet ya.
Ali gel yatarak oynayalım.
Afrikalı abi.
Ay yeter, çıktı artık.
Afrikalı abi. Arkadaşlar.
Artı 52.
Arkadaşlar bu arada başlatma.
Ne oyun ekledin?
Eksi
Ali sen ne oyun ekledin?
yüklemedim oğlum.
Oo, eksi 46.
O eksi 46. Eksi 46.
<laughs> Çok kötü bir şey ya.
Arkadaşlar 5 dakika 30 saniyedir kayıttayız. 5 dakikada izliyorsunuz bizi.
Eksi 32. <laughs> Eksi 32.
Ana reklam ya.
Artı 38.
Arkadaşlar.
<laughs>
Money Talks. Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Tamam sen bir daha Money Talks deme. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.